Yani ben burada genel adaptasyon, genel hazırlık evresini görüyorsam burada in sezonu görmemeliyim. Off'da yapacağız değil mi onu?
Yorulmadan önce bir test yaptık. Sonra da sezon başlamadan önce bir test yaptık.
Sağ sol şut yapıyorsun. Sağ sol şut. Omurgada bir nötrlük, uzuvların hareketiyle progre ediyoruz değil mi onu? Süpersiniz. Hocam buyurun.
Herkes matı gördü. Hopla.
Hemen bir balans egzersizi peşine. Çek kollarını. Çek. Çektin. Aynı noktaya düştün.
Umut'la birlikte.